Merhaba arkadaşlar, İş Kapısı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda en çok merak edilenler arasında olan McDonald's çalışma şartlarını sizler için hazırladık. Türkiye'nin en büyük fast food restoran zincirlerinden biri olan McDonald's'ta işe girmeyi planlayanların çalışma şartları, eğitim, kariyer ve maaşları her zaman merak konusudur. Bizler de İş Kapısı kanalı olarak McDonald's hamburger zincirinin çalışma koşulları, iş başvurusunun nasıl yapılacağı, maaş durumu, kariyer, eğitim gibi tüm detayları inceledik ve sizler için bir araya derledik. McDonald's bugün yüz on dokuzdan fazla ülkede otuz dört binden fazla restoranla hizmet veriyor. Bunların on üç binden fazlası Amerika dışında bulunuyor. Restoranların yaklaşık yüzde sekseni işletmeciler, diğerleri ise McDonald's şirketinin kendisi tarafından çalıştırılıyor. Her gün dünyada ortalama altmış dokuz milyon insan McDonald's restoranlarını ziyaret ediyor. Dünyadaki McDonald's restoranlarında çalışanların sayısı ise bir nokta sekiz milyon geçiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun yüzde doksan sekizi yılda en az bir kere McDonald's'a gidiyor. Türkiye distribütörlüğünü Anadolu grubunun yaptığı hamburger zinciri McDonald's ülkemizde bin dokuz yüz seksen altı yılından beri faaliyet göstermektedir. Taksim'de açılan ilk şubesinden günümüze kadar yaklaşık üç yüz şubeye ulaşan McDonald's altı binden fazla personele sahiptir. Yüksek sayıdaki personel ihtiyacı olan firma sürekli olarak eleman ilanları açmakta ve başvuruları değerlendirmektedir. Bu da ülkemizde özellikle işsizliğin bu denli yüksek olduğu dönemde istihdama ciddi bir katkı demektir. McDonald's restoranlarının birçok pozisyona eleman alımı gerçekleştirmektedir. Her pozisyon için belirli şartlar aranmakla birlikte maaş ve çalışma koşulları değişiklik göstermektedir. McDonald's bünyesinde çalışabilecek pozisyonlar ve görevleri sırasıyla şöyle. Ekip üyesi, restoranın başlangıç pozisyonudur. Part-time ve full-time çalışma olanağı sağlar. McDonald's sipariş sürücüsü, A iki ehliyetine sahip olmalıdır. Görevi ürünün siparişini, işçi sağlığı ve iş güvenliği prensiplerini elden bırakmadan taze ve zamanında müşteriye ulaştırmaktır. Müşteri temsilcisi. Restoranda müşteri memnuniyeti iletişiminden sorumlu kişidir. Part-time veya full-time çalışma olanağı sağlar. Stajyer müdür. Stajyer müdür olarak başlayacak kişi üniversite veya yüksekokul mezunudur. Restoranda vardiya müdürü ya da ikinci müdür olarak başlar. Stajyer müdür bir ekip üyesinin aldığı istasyon, yani patates, ızgara ve benzeri eğitimlere dahil olmak üzere tüm eğitimleri tamamladıktan ve pozisyondan beklenen performans koşullarını sağladıktan sonra McDonald's sisteminde restoran müdürlüğü pozisyonu için kuvvetli bir adaydır.
Vardiya müdürü. Vardiya yönetiminden sorumlu kişidir. Birinci müdür, ikinci müdür, restoran müdürünün sağ kolu ve yedeğidir. Restoran müdürü. Restoranın tüm operasyonel süreçleri, standartları ve hedeflerinden sorumlu kişidir. Restoranın her bölümünde görev yapmış, deneyimlerini liderlik becerileriyle birleştiren, çalışanlarını motive eden ve yönlendiren kişidir. Merkezi teşkilatta ise operasyon müdürü, bölge müdürü, danışman seviyesine kadar yükselmeniz mümkündür. Bu pozisyonlara başvurularda belirli kriterler göz önünde bulundurulmalıdır. Motorlu kurye başvurusunda bulunacak olan kişilerin A iki motor ehliyeti bulunmalıdır. Yine restoran müdürlüğü yapı- için yapılacak başvurularda ise öğrenim durumu ve deneyim gibi belirli şartlar aranmaktadır. Diğer pozisyonlara yapılacak başvurularda ise deneyim aranmamakla birlikte işe alınan adaylar kısa süreli eğitimlerden geçmektedir. Eğitim süreci sizin pozisyona uygun olup olmadığınızı belirler. Bu nedenle oldukça önemli ve başarıyla tamamlanması gerekmektedir. Peki bir diğer merak konusu McDonald's'ın çalışma saatleri. McDonald's iş kanunu çerçevesinde çalışma saatleri ve iş koşullarını personellerine sunmaktadır. İş başvurularında yarı zamanlı ve tam zamanlı iş saatleri başvuru yapılacak olan kişilere sunulmaktadır. Yarı ve tam zamanlı çalışan personelin doğal olarak çalışma saatleri farklılık göstermektedir. İş yasasında kabul edilmiş olan kırk beş saatlik çalışma süresi tam zamanlı personellere uygulanmaktadır. Yarı zamanlı personellere ise çalışma süresinin üçte ikisi olan otuz saat uygulanmaktadır. Çalışma süresi içinde mutlaka personellerin sigortası yapılmakta ve iş güvenliği sağlanmaktadır. McDonald's'ta yarı zamanlı iş başvurusunda bulunacak olan kişiler restoran müdürlüğü gibi pozisyonlarda çalışamamaktadır. Ayrıca tam ve yarı zamanlı bütün personellerin çalışma süreli shiftli olarak değişiklik göstermektedir. Çalışma düzeni ise restoran müdürünce belirlenen shift ile belirlenmektedir. Bazı durumlarda ve özel günlerde personel azlığı, herhangi bir personelin hastalanması ya da bayram, yılbaşı gibi özel günlerde ek mesai yapılabilmekte ya da müdürün inisiyatifi doğrultusunda çalışma takviminiz değiştirilebilmektedir. Çalışma saatlerine ek olarak gün içerisinde bir personel sekiz saatten fazla çalıştırılamamakta ve çalıştırıldığı takdirde ek mesai ücretleri maaşına yansıtılmaktadır. Ayrıca ara dinlenmeler ile gün içinde yorgunluğunuzu atma fırsatınız da bulunmaktadır. Vardiyalar ise şu şekildedir. McDonald's restoranların bulunduğu konuma göre mağazaların kapanış saatleri değişmektedir. Örneğin merkezi ya da tatil bölgelerinde yirmi dört saat çalışan restoranlar bulunurken akşamları yoğunluğun az olduğu bölgelerde yirmi iki sularında kapanış gerçekleşmektedir. Bu durum ise çalışma vardiyanızın çalıştığınız mevkiye göre değişmesine neden olacaktır. Normal koşullarda çalışma vardiyaları şu şekildedir. Sabah sekiz, akşam on yedi, öğlen on iki, akşam dokuz, öğlen on dört akşam on şeklindedir. Ancak yirmi dört saat açık olan ya da gece sıfır iki sıfır sıfırda kapanış yapan restoranların çalışma saatleri değişiklik göstermektedir. Maaşlar, en önemli konuya geldik arkadaşlar. McDonald's çalışma saatleri ve iş güvenliği konusunda çalışanlarını memnun etmeye çalışan bir kurumdur. Öte yandan maaşlarda çalışma saatleri ve çalışılan pozisyona göre değişiklik göstermektedir. Yarı ve kısmi zamanlı personellerin maaşları tam zamanlı çalışanlarınkine göre önemli ölçüde farklılık göstermektedir. Yeni başlayan kişilerin maaşları asgari ücret seviyesinden başlamaktadır. Ancak çalışma süresi arttıkça pozisyonlarda yükselme yaşanmakta ve maaşlar da artışı göstermektedir. Ekip üyesi, ekip lideri, bölüm müdürü, vardiya müdürü ve restoran müdürü gibi hiyerarşik kademeleri geçtikçe maaşlarınıza paralel olarak yükselmektedir. iki bin yirmi yılı için restoran müdürlerinin üç bin beş yüz ila dört bin T L arasında maaş aralığı bulunmaktadır. Ayrıca çalışan bütün personellerin yemek ve prim ücretleri bulunmaktadır. Yanı sıra gece vardiyasında çalışan kişiler ise evlerine restoranın servisiyle götürülmektedir. Kısaca özetlemek gerekirse maaş artı yemek artı prim şeklinde bir maaş tablosu çıkmaktadır karşımıza. iki bin yirmi yılı içinde beklenen özel sektör zam oranı birçok araştırma firması tarafından açıklanan oran yüzde on bir yüzde on iki civarında bir beklenti olduğu ortaya konulmuştu. iki bin yirmi bir maaşlarına ortalama yüzde on iki gibi bir oran eklenerek iki bin yirmi bir maaşları için de şimdiden bir fikir sahibi olma imkanınıza sahibiz. Peki McDonald's'a iş başvurusu nasıl yapılır arkadaşlar? McDonald's bünyesinde çalışmak isteyen kişiler şubeler ve internet sitesi üzerinden iş başvurusunu yapabilirler. Başvurunun değerlendirilmesinin ardından konum olarak size en yakın ve ihtiyaç olan restoranın müdürü ile görüşme gerçekleştirirsiniz. Görüşmenin sonucuna göre işe başlayacağınız pozisyona uygun eğitimden geçirilirsiniz. Eğitimi ve deneme sürecini başarıyla tamamlarsanız işe alınmışsınız demektir. Ayrıca işe başlamadan önce resmi prosedür gereği sizden bazı evraklar istenmektedir. Herkesin sevdiği ve hakkını alabildiği işi yapması dileğiyle emek için kanalımıza abone olarak yorum yapmayı, like atmayı ve yeni iş kapısı videoları için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.